Efendim, efendim oğlum dedi sosyal medyada bak orada hemen paldır küldür hüküm vermiş. Bu haram dedim dedi. Ya bir dakika ya. Haram şey yayınlıyor haram onu öyle paldır küldür olmaz. Orada haram değil. Başkasında tokatlamıyor. Yani ortaya bir yayın koyuyor. Ee, mesela bize de var. Dinim İslam var. Ondan sonra TGRT var. TGRT belgeselim var. Ee, şimdi buraya girildiği zaman e, ki YouTube onu sana bu şeyleri hazırlayan. Bizi bir programların hemen ha, hemen, hepsi. E, diyor ki şu sayıya ulaşana diyor hani günlük böyle ulaşana e ben diyor şu kadar aynı şekilde para veriyorum. Çünkü onu o da, o da reklam alıyor. E, o da reklam alıyor. Dolayısıyla, net cebinden vermiyor. cebinden vermiyor. Dolayısıyla e, dolayısıyla Hatta bazılar diyordu işte mesela Yeni bir İslam'ın içerisine çıplak kar resimleri var falan. Ya koymuyor şimdi İstanbul koymuyor. <laughs> Tegere Tepe'nin şeyinde çıplak karı resimleri var. Ya kendisi koymuyor. Adam diyor ki bunu koymak mı bir çıplak Yarı <laughs> çıplak diyelim. Yarı çıplak diyelim. Tamam mı? E, dolayısıyla e, dolayısıyla oradakine haram denmez. Ha yüzde haram iş yapıp bunları yayınlayıp öyle para şartırsa o haram olur. Ama bu değil. Ve... Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.